Airdrop Mentorum kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün elimizde kite A I adında bir yapay zeka projesi var. Bu projeyi birlikte inceleyeceğiz ve testnet'ine katılacağız. Videoya geçmeden önce dostlar, sizler için airdrop fırsatlarını yakından takip edip en kazançlı projeleri araştırıyoruz. Bunun için arka planda çok emek harcıyoruz. Bu emeğimizi ödüllendirmek ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle daha fazla fırsatı erkenden yakalayabiliriz. Şimdi vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Projeyi birazcık inceleyecek olursak CryptoRank üzerinden görüyorsunuz. AVAX ağında merkezi olmayan yapay zeka geliştirmeleri için kullanılacak bir Layer bir projesi. Ee, şurada yazmışlar. Şunu bir çevirelim bakalım. Diyor ki neye amaçlıyormuş? Yapay zeka varlıklarını koordine etmek için araçlar sağlayarak erişilebilirlik ve eyleme geçirilebilirlik sağlayarak blok zinciri ve yapay zeka entegrasyon boşluklarını kapatmayı amaçlamaktadır. Burada da yazıyor airdrop is live. Onaylı bir airdrop olduğunu burada da söylemiş. Basit görevleri var. Katılalım. Arkasında şu H K Capital, bunu son zamanlarda her yerde görmeye başladık zaten. Önemli venture kapitaller var. Bunu daha önce de biz incelemiştik zaten. Başka ne varmış? Samsung Next falan filan varmış gördüğünüz gibi. Şuna da bakarsak çok projeyi yine görebiliyoruz. Şimdi zaten şurası ana sayfaları. Şuradan ne yapıyorum? Connect Wallet deyip şimdi MetaMask'ımı bağlıyorum dostlar buraya. Evet, MetaMask'ımı bağladım. Daha sonra bir tane daha onay isteyecek. Şuradan tıklayıp yine onayı veriyorum. Ee, ne oldu? Takıldı mı? Bir daha tıklayalım bakalım. Takılırsa bir daha tıklayın. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi devam diyelim. Şuradan şimdi diyor ki sosyal hesaplarını bağla. Gidip Twitter'ımı bağlıyorum dostlar. Hemen. Evet, Twitter'ımı bağladım. Discord'umu da şuradan connect deyip bağlıyorum. Zaten kendisi yönlendiriyor. Yetkilendir diyoruz. Çok basit gördüğünüz gibi. Tamam, bu aşama bitti. iki yüz X P verdiğini söylüyor sanırım. Bakalım. yüz vermiş. Neyse, sorun değil. Görüyorsunuz burası görev sayfası. Ee, burayı en son anlatalım. Ne yapmışlar? Liderlik tablosu var. Burada ne yapıyoruz? X P topluyoruz. Bir rank elde ediyoruz. Bu ranka göre. Şuradaki rankımıza göre de airdrop hakkı kazanacağız dostlar. Bu kısımda başka anlatacak bir şey yok. Profile geldik. Şurada referans kodumuz var. Buradan kopyalayıp arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz yine aynı şekilde. Burada da kimi davet ettiysek ve davet ettiğimiz kişilerden kazandığımız X P'leri falan filan görebiliyoruz. Şuradan sosyal hesaplarınızı yine bağlayabiliyorsunuz. Başta bağlamazsanız buradan da bağlayabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. My Points kısmında ne var? En son kazandığımız puanları burada görebiliyoruz. Evet, şimdi başka ne yapacağız burada? Şurada Social Task bölümü var. Burada tabii tüm görevleri tamamlayın. Şimdi biz şu ikisini tamamladık. Şunu da bir tıklayıp geri gelelim bakalım. Evet, yedi gördüğünüz gibi elli X P verdi. Diyor ki Discord kanalımıza gel. Buna da join deyip e, şurada ben açmıştım. Discord kanallarına da gidin dostlar. Tabii demiş ki yirmi dakika sürebilir demiş e, doğrulaması. Hemen vermeyebilir X P'nizi. Kontrol edersiniz. Aşağıda da ne var? Twitter'dan takip görevi var. Tıklıyorum şuradan follow dedim. Evet, Twitter'dan ne yaptım? Şuradan takip ettim. Geri geldim. Verify dedim. E, biraz bekliyorum. Evet, yüz elli X P'mi verdi. Bir sayfayı yeniledim. üç yüz X P'm olmuş toplam. Şimdi aşağıda da ne görevleri var? Burada botlarla etkileşime geçebileceğimiz görevler var. Bu neymiş? Play play diyor. Open tutorial diyor. Şunlara mesela diyelim şöyle. X P verdim mi bakalım. Aynen, bunları böyle yapıyorsunuz dostlar. Başarılı referansa da yüz X P mi veriyormuş? Okuyalım şunu da. Diyor ki arkadaşlarınızı Aero testnet'e katılmaya davet edin ve birlikte ödüller kazanın. Arkadaşınız üç ajan eylemini tamamladığında, X'te Kite A I'yi takip ettiğinde ve X'te retweet yaptığında yüz X P kazanacaksınız. Hemen vermiyor. Şu görevleri de yapmanız gerekiyor. yüz X P Almak için e, together demiş. Hem o alıyor hem biz alıyoruz gibi. Buradan da bu görevi yapabiliyorsunuz. Aşağıda da ne var? üç tane bunların yapay zeka botları var. Bunlarla etkileşime geçeceğiz. Bir tanesi Profesör Sherlock CryptoBuddy diye. Şuradan Interact'e tıklıyoruz. Daha sonra ne diyor? Cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Şuradan cüzdanı bir bağlayalım. Şimdi aşağıda ne yazmış? on X P per agent action. Yani her bir aksiyona on X P veriyormuş. Acaba bir sınırı var mı? Ha, günlükte iki yüz sınırı varmış dostlar. Buradan takip edebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi. Ajanlarla girdiğimiz etkileşimden kazandığımız X P'leri buradan görüyoruz. Toplam girdiğimiz etkileşim sayısını da şuradan görüyoruz. Bu şekilde üçüyle de etkileşime geçeceğiz şimdi. Mesela şuraya kendiniz yazabilirsiniz veya buradan butonlar var. Tıklıyorsunuz. O zaten size bir cevap veriyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde hepsiyle etkileşime geçiyorsunuz. Daha sonra şuradan da mesela buna tıklıyorum. Buradan da buna tıklıyorum. Bunların cevap vermesi biraz sürebilir tabii ki. Şurayı takip etmeniz gerekecek. Her gün burada iki yüz X P kasmaya çalışın. Buradaki botlarla etkileşime geçerek biraz yavaş çalışıyor olabilir. Burada sabır göstereceksiniz, artık yapacak bir şey yok. Bu kısımda bu kadar dostlar. Bu kısımda başka bakayım anlatacak bir şey var mı? Ha, bir de şey var. Şunu da anlatalım. Ee, bu da Twitter'ları zaten, onu da göstereyim. üç yüz yirmi dört K takipçileri varmış. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Son olarak bir de dokümanları var. Dokümanda diyor ki ne diyor şuradan okursanız. Şimdi bunların kendi ağları var dostlar. Bunu cüzdanınıza ekleyin. Nasıl ekleyeceksiniz onu? Şurada zaten Explorer sayfasının linkini koymuşlar. Tıklarsanız sizi yönlendiriyor böyle. Bu sayfada biraz aşağı indirdikten sonra şurada Add kite A I testnet diyor. Bunu tıklıyorsunuz. MetaMask'ınıza onay veriyorsunuz. Zaten ağı buraya gördüğünüz gibi ekledi. Bunu ekledikten sonra dostlar diyor ki burada faucet alabileceğiniz bir sayfa var. Şuradan tıklıyorsunuz. Ee, buradan gelip günlük faucetinizi alabiliyorsunuz. Cüzdan adresinizi yazacaksınız. Daha sonra şurada işte ne var? Bot doğrulaması var. Bunu tamamlıyorsunuz tabii ki. Daha sonra request diyorsunuz ve hemen geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde hem native token'ını alın hem de U S D T token'ını alın. Ya tabii şu doğrulama soruları olmasa. iki U S D T'lik de bize U S D T token'ı veriyor. Bunu alıyorum. Bunu da verdi. Tabii göremezseniz ne yapacaksınız? U S D T'leri şuradan add asset to MetaMask deyip cüzdanınıza eklemeniz gerekiyor token'ı. Evet, ekliyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Buradan görebiliyorsunuz. sıfır virgül beş kite'ım var. iki de U S D T'm var. Buradan düzenli olarak günlük faucet'inizi almayı unutmayın. Daha sonra ne yapacaksınız? Bir de demişler ki smart contract'larla etkileşime geçin. Onda nasıl yapacaksınız? Şu alt sekmede hemen nasıl yapacağınıza dair burada bir zaten güzel bir doküman koymuşlar. Şimdi bunu da ben size çok çabuk hızlı bir şekilde göstereceğim zaten. Hemen göstereyim onu da. Evet, yine bu günlük olarak smart contract'larla etkileşime geçin dostlar. Onda nasıl yapıyorsunuz? Adım bir şeklinde burada bizi yönlendirmiş. Demiş ki şurayı aç. Şunu hemen açıyoruz. Remix sayfasını açıyoruz. Ne diyor? Bir tane dosya oluştur diyor. Adını istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ama sonu nokta sol ile bitecek diyor. Şimdi onu halledelim. Şuraya geliyorum mesela, sağ klik yapıyorum. New file deyip adını işte test nokta sol yapıyorum. İçine zaten otomatik giriyor. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Şu aşağıda hemen kod var. Bunu şuradan kopyalıyorsunuz dostlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Buradan da close diyelim. Daha sonra şurada Solidity Compiler var. Bu compiler'a girip şurayı, şurada yazmış zaten, oraya da göstereyim. Hemen diyor ki sekiz nokta yirmiye al kardeşim demiş. Daha sonra compile et demiş. Şimdi burayı sekiz nokta yirmiye alıyorsunuz. Ee, biraz bekliyoruz tabii ki. Evet, geldi. Compile'a basıyorum dostlar. Daha sonra şöyle bir şey gelecek ekranınızda. Bu aşamadan sonra hemen bir altındaki Deploy and Run Transactions tıklıyoruz. Burada da diyor ki bize zaten şuradan da okuyacak olursak MetaMask şeyini seç. E, injected MetaMask seç demiş. Onu da şuradan geliyorsunuz. Hemen Injected Provider MetaMask seçiyorum. Bunları yaparken ağınızın Kite A I ağında olmasını unutmayın. Mesela şu an benimki değişmiş. Hemen buraya gelip ağımı şimdi değiştireceğim. Kite A I testnet'i aldım. Ağımı daha sonra ne yapıyorum? Hemen gelip şuradaki deploy butonuna basıyorum. Deploy butonuna bastım. E, cüzdandan bir onay istiyor dostlar burada. Onayı veriyorsunuz. Bu şekilde bir smart contract oluşturmuş oluyorsunuz. Zaten şu aşağıda da görüyorsunuz, tik geldi. Oluşturduğunu söyledi. Daha sonra şuradan şuraya basarsanız eğer şu iki butonla da etkileşime geçmeniz gerekiyor. Mesela increment. Tıkladım ben increment'a. Bazen başarısız olabiliyor. Bunlarla da etkileşime geçin. Bu smart contract üzerinde ben şimdi etkileşime geçtim. Daha sonra decrement'a da basalım. Evet, burada başarılı oldu. Olabildiğince bu şekilde etkileşime geçmeniz gerekiyor. Ee, bu işlem bu kadar. Burayı da kullanın. Düzenli olarak her gün yapın. Yapmaya çalışın. Bir yenileyelim bakalım. Bu testnet ile ilgili başka anlatacak bir şey yok dostlar. Ee, tüm işlemleri gösterdik. Buraya kadar izleyip videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Yine kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmında sorabilir veya açıklama kısmında bulunan Telegram linkine tıklayarak Telegram kanalımıza gelirseniz yine orada da yardımcı oluruz. Ee, bu projede bu kadar olsun. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.